Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Vallahi eğer bilene çok şeyi değiştirdi. Her kişinin e, evine, binasına ateş düşmeden tedbir alması lazım.
Diyoruz ya, deprem öldürmez bina öldürür. Yakınlar, aileler olsun. Vefat ettiler. Bu çok acı bir durum. Hmm, kusura bakmayın.
İlk önce de depremzedelerimize yardımcı olmak, sonrasında ise ülkemizi tekrar e, özlenen yerlere götürmek.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün depremin Eskişehir halkı üzerindeki etkilerini konuşacağız. Bakalım deprem onların hayatında neleri değiştirdi? Merhaba, deprem sizin üzerinizde ne gibi etkiler yarattı?
Hani korku yarattı, her an olabilir çünkü başka bir yerde de. Sevdiklerimizi kaybetme korkusu yarattı. Başka çok bir şey yaratmadı benim üzerimde yani.
Merhaba, deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Vallahi eğer bilene çok şeyi değiştirdi. Çünkü bir anda, o anda ölmek de vardı, kalmak da vardı. Vadesi yetenler öldü, kurtulanlar hayatta kaldı. Ama önemli olan her kişinin e, evine, binasına ateş düşmeden tedbir alması lazım. Ama bu hepimiz, yani bunu kabahatli aramıyoruz ama böyle büyük bir afete de yani sabredeceğiz, şükredeceğiz. El birliğiyle, gönül birliğiyle bu işi çözeceğiz. Şimdi e, mühendis suçlu, müteahhit suçlu, hep birbirini suçluyoruz. Ama binada oturanları suçlamıyoruz. Ben de dahil. Nasıl? Benim binamda otuz tane güneş enerjisi var, otuz ton o binaya ekstra yüklemişiz. Yani e, Allah yardım etsin. Hani biz Adana'da evimize giremiyoruz çünkü o sarsıntıyı yaşayan şeyin bir metre sağa, bir metre sola yatan bir binanın ne hale geldiğini düşünmek bile insan istemiyor ama yaşıyorsun, yaşadık. Devlet sağ olsun, mesela geldik biz buraya depremzade olarak. Ve gereken şeyleri yapıyorlar, yerleştiriyorlar ama çok iyi bir şey değil ama Allah'tan geliyor, başımız gözümüz üstüne. Yani e, ben e, anlatılmaz, yaşanırsa bunun zorluğu daha iyi anlaşılır diyorum. Anlatılmazla anlanmaz. O yüzden bütün ülkemize, milletimize, devletimize Allah zeval vermesin, daha büyüklerinden esirgesin, bir daha böyle bir acı yaşatmasın. Bu işe de e, yani elinden geldiğince katkı koyanlardan da Allah razı olsun, yardım edenlerden Allah razı olsun diyorum. Ben Adana Çukurova'dan Yusuf Ziya Sarı.
Yani benim diyeceğim bu kadar. Allah daha zor durumda olanlara yardım etsin. Biz e, ahirete gittik geldik belki o şeyi yaşayarak. Yani o şeyi bayağı yaşadık canım. Her bir tarafa gittiğimizde aha bina gitti, aha gitti, böyle yaşadık. Ama ne yazık ki şansımız varmış, kepeğimiz tükenmemiş, daha bir hayatta bir nefesimiz varmış, kaldık. Olamayanlar gitti, Allah onların ailesine, efradına yardımcı olsun diyor. Yani millet olarak kenetlenmenin zamanı, yardımcı olmanın zamanı diyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Deprem hayatımızda neleri değiştirdi?
Öncelikle herkes ekonomik boyutundan bahsediyor ama bunun çok ciddi bir sosyopsikolojik boyutu var. Öncelikle çocuklarımız, oradaki depremzedelerimiz, anneler o deprem anında e, çocuklarını, eşlerini, babalarını, annelerini yitirmiş insanlar. En önemlisi bu. E, çok büyük bir yıkımın ardından oluşan sosyal ve e, boz psikolojik bir afet oluştu. Biz bunu tabii ki hep birlikte el ele, doğu batı gözetmeden, insan ayrımı yapmadan misafirlerimizi kucaklayarak çözümlüyoruz. En büyük e, sıkıntısı bu oldu. Sonrasında tabii ki ekonomik boyutlara geliyor. E, bunlar da zamanla yapılması gereken çalışmaların yapılmaması, göz ardı edilmesi, hatta bunlara af çıkartılması, e, ülkeyi araştırmalara göre büyümede iki puan ki biz daha çok e, tahmin ediyoruz, e, geri götürecek. Bu bizim gençlerimizin geleceğinden çalınmış ücretler, paralar ve zamanlar. Biz bunları yeniden inşa edeceğiz ama bunlar e, bizim geleceğimizden önemli zamanlarımızı yitirmemize neden olacak. Şimdi yapmamız gereken ilk önce de depremzedelerimize yardımcı olmak, sonrasında ise hep beraber el ele, hiçbir parti veya görüş ayırt etmeden hep birlikte ülkemizi tekrar e, özlenen yerlere götürmek. Ben aslında jeoloji mühendisiyim. Bunların neden olduğunu, nasıl olduğunu ve hangi kurumların e, bu da sorumlu olduğunu gayet iyi biliyorum. Ülkemiz de gayet iyi biliyor. Bunların düzeltilmesi için gereken tek şey anlayışın değişmesi, liyakatın gelmesi ve tabii ki en önemli olan şey bir denetim mekanizmasının oluşması.
Bu söyleyeceklerim bunlar.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Abla deprem hayatımızda çok şey değiştirdi ama yine de ülkece ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yani öncelikle ölenlerden yakınlarım da çok öldü zaten. Hepsinden başsağlığı diliyorum. Yani geride kalanlara sadece geçmiş olsun diyorum. Ben Eskişehir'de yaşıyorum zaten abla. Ailem oradaydı benim. Ailemi getirmeye gittik işte iki üç gün yoldaydık. Onları aldık geldik. Ailem çok şükür sağ. Cenazelerimiz falan vardı bayağı bizim. Onları falan gömdük. Ha öyle işte abla, söylenecek başka hiçbir şey bulamıyorum gerçekten. Allah hepimiz yardımcısı olsun. İnşallah devletimiz tekrardan güzel bir şekilde güzel şehirlerimizi inşallah yani bir şekil yapar, düzeltir abla. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Başka söyleyecek hiçbir şey yok.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Deprem benim hayatımda e, çok şey değiştirdi. Deprem zedeler, yani depremle ilgili depreme maruz kalan kişileri düşündüm. Onların acılarını paylaştım. Sonra evde ailem, kızım depremde, deprem korkusu var. Deprem olduğu zaman geceleri uyuyamıyor. Annesiyle beraber kalıyorlar şeyde. E, dolayısıyla ben eşimle yani beraber olmuyorum da kızımla beraber kalıyorlar evde. Bir evde dahi korkuyor. Ama bizim e, Adıyaman'da, Maraş'ta olan depremli televizyonlara izliyoruz. Çok e, üzüldük. Onların yarasına merhem olmak için e, kampanya başlattık. Onlara yardımcı olduk. İnşallah bizim Türkiye'miz zaten e, bölge olarak deprem bölgesi. Kuzey Anadolu fayından tut da Güney Anadolu fayına kadar her taraf, dört tarafı deprem bölgesi. Depremle yaşıyoruz. E, işte bu doğanın bir yerde kanunu bu. İnşallah, inşallah Allah böyle acılar yaşatmasın. Ülkemize yaşatmasın. Ama yine de depreme hazırlıklı olmamız lazım. E, aslında deprem öldürmez, bizi yıkılan inşaatlar öldürüyor. Yani deprem insanlara zarar vermiyor. Doğal olarak sallanıyor ama esas yapılan bu çürük çarık yapılan inşaatlar bizi yıkıyor, öldürüyor. İnşallah ben buradan sesleniyorum müteahhitlerimize, inşaat sahiplerine. Yaparken lütfen demirini çimentosundan çalmasınlar. Adam gibi inşaat yapsınlar. Hiç olmazsa ülkemiz böyle acılar yaşamasın.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Deprem e, aslında hani şöyle diyebiliriz. E, diyoruz ya, deprem öldürmez bina öldürür. Depremin önlemesi için öncelikle herkesin yaptığı işin en iyi şekilde yapması lazım. Çünkü e, bu işi herkes en iyi şekilde yaparsa hem bu sefer mesela e, binalar yıkılmasını engelleriz, insanların ölümünü engelleriz. Şu an mesela bir yaşıtım olarak bir sürü yaşıtımda e, akranlarım deprem altında, yakınlar, aileler olsun vefat ettiler. Bu çok acı bir durum durumdur. İnsan hani e, anlayamıyor mesela nasıl onun acısıyla insan yaşamıyor. El yardımcı ol, olabilmek istiyor. Hmm, kusura bakmayın.
İşte bize e, hani elimize gelen bir şeylerle mesela oradan gelen depremzedelere veya diğer türlü ailelere yardımcı olmak istiyoruz. Hani inşallah bir daha olmazsın. Ee, olmaması için de zaten dediğim gibi herkesin yaptığı işin en iyi şekilde yapması lazım. İnşaat işçisi olsun, müteahhiti olsun, mimarı olsun ve e, bunun üstünü geçmeme, örtmemek lazım. Hani doksan dokuz depremi gibi olmaması lazım. Unutmamak lazım. Bir daha aynı acı ve aynı insanların ölümüne sebep olmayalım. Lütfen herkes gerekli te- tedbiri alsın ve gerekenleri yapsın yani. Hesap kimden soruluyorsa sorulsun. Herkes bu ölümlerin hesabı verilmesi lazım.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Aslına bakılırsa çok fazla şey değiştirmedi. Çünkü e, kendim de afad gönüllüsüyüm ve bu tür şeylerin farkındalığım var. Ancak e, yani tabii ki de çok üzdü ve moralimizi bozdu diyebilirim.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Ya benim hayatımda üniversitemi daha çok etkiledi diyebilirim. Beni fiziksel olarak etkilemedi ama eğitim durumumu daha çok etkiledi. Bu şekilde eğitimden uzak kaldım. Öyle yani. Tabii ki de uzaktan eğitim lisede tamamladım bir buçuk senemi. Ve tekrardan üniversitenin başında böyle bir şey yaşamak yani hem beni üzdü hem de eğitim hayatımı araya yine sekteye uğrattı. O yüzden kötü oldu.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Ee, önceden şey çantamız vardı, deprem çantamız vardı. Şimdi, ay pardon yoktu. Şimdi var. Ee, yani çok etkiledi bizi. Baya böyle yardım ettik. Okulda da topladık, yardımları topladık. Ee, okulumuza depremzedeler geldi. Onlar için yine yardım topladık, para topladık. Ee, barınmaları için yardımcı olduk. Yani öyle.
Peki sizin için neler değiştirdi?
Hmm, benim için ya bayağı etkilendim diyeyim yani. Çok acı vericiydi. Yani öyle.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Valla e, depremde zaten görevli olarak Kahramanmaraş'taydık ekip olarak. Hem e, bizim ekibimizde hem de depremzedelerin e, ve yakınlarının bulunduğu ortamda e, şunu duymamız bizim hoşumuza gitti açıkçası. E, keşke bütün ekipler sizin gibi olsa. Yani bu tabii görevimizi layıkıyla yerine getirmemiz için bize e, motivasyon oldu. Elimizden gelenin fazlasını yaptık hatta. Kahramanmaraş'taydık. E, Pazarcık merkez üssü. Ondan sonra Elbistan'a e, geçtik. Yani durum gerçekten çok vahimdi. E, gerçekten çok büyük geçmiş olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Yani güzel bir tecrübe oldu yani.
Deprem sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Çok korktuk güzelim. Yatamıyoruz, uyuyamıyoruz, çocuklar da aynı. Her an olacak diye korkuyoruz. Hepimiz yönetimimize gittik, söyledik. Hani var mıdır yok mudur diye. Binalarımızın altına baktık, daha önceden bakmamıştık. E, korkuyla yatıyoruz, korkuyla kalkıyoruz. Ve çok üzüldük, üzülmedik mi? Hepimiz üzüldük çok.
Bu kadar arkadaşlar.
Bugün depremin Eskişehir halkı üzerindeki etkilerini konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.